Arkadaşlar ben Ömer. Yanımda Burak var.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Ben Minecraft kolundan geliyorum, abone olun.
Evet, altında kanalın linkini vereceğim. Bugün yalnız asker saldırıları Clash of Clans'ta okçuyla devam ediyoruz. Ben okçuyla kupa kasıyordum. Şunların hepsi şeymiş. Ben okçuyla kupa kasıyordum. Şimdi saldırı yapacağız sizinle. Kupa saldırısı değil ama bebe bir yere bulup onun da çarı var bu oyunda Burak'ın.
Evet.
Şöyle tahta şeyden bulalım.
Belki çevrim içinden görürsünüz. Adım Pro Burak DR.
Evet.
Bulabilirsiniz.
Çoktur Clash of Clans gelmiyordu. Burası galiba bana uygun ya. %100 alamasak bile saldıralım.
Saldır gitsin.
Şimdi bakalım.
Kolay ya.
Klan Kalesi'ne.
Oo. Dolu.
Tamam. Şimdi çekelim.
Lan senin ne okçuların üçte.
Benim iki oğlum. Hayır, ben 5. seviye köy binası. Bu arada arkadaşlar 5. seviyeye bastım köy binasına. Hepsini dağıttılar galiba. 4. seviye bunlar. Çok kulesinde.
Meymey 16 bizi izliyorsa selamlar.
Şurasına havan görebilir. O yüzden onları havan için yaptım. %100 alamayacak gibi geliyor ama yine de şansımızı deniyor.
Benim köy binasını yıkıyor zaten ha. Oldu.
Evet, köy binası yıkıldı zaten.
2 yıldız garanti.
Havan bize zorlaştıracak işimizi. Çoktur Clash of Clans videosu gelmiyordu. Ama bundan sonra devam edeceğim. Evet, kazandık. %100.
Garanti.
Aynen. Hiç de altınım yok. Ha, bomba patladı boşuna. İğrenç de kupa geliyor ya. Oldu. Bir şey oldu. Evet. Evet, kazanmışız. Ben şunlara basayım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Burağın kanalının linkini aşağıda vermeyi düşünüyorum.
Beğenmeyi, beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz yine beğenin.
Bak.
Yorum yapın, paylaşın, her şeyi yapın.
Aynen. Evet.
Yeter ki abone olun.
Evet.
Bu Ömer'e de abone olun, bana da abone olun.
Evet. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Hoşçakalın.